Allahu Akbar!
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> konuşamam <clears throat> boğazım. Bugün sizlerle beraber Master Builders oynuyoruz. Bu da yeni serimiz olsun bakalım. Çünkü artık bu neyin yerine geçebilir? Ya Survival serisine pek fazla devam ettiresim yok ya. Ne bileyim, içimden gelmiyor. Böyle oyunlar, yani böyle mini oyunlar daha güzel oluyor. Ne diyor? Şimdi <laughs> bu ne demek? Kite flying. Kite ne demek olabilir? Kite ne demek lan? Kite. Kite ne demek? Kite. Bir dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar. Kite ne demek lan? Kite flying. Flying uçmak da. Ne uçan ne olabilir? Kite ne demek? Kite ne demek? Kite. Kite ne demek? Kite. Bulacağım şimdi arkadaşlar, bir dakika. İnternet olmasa biz ne yapardık? <laughs> Ulan ya, bilmediğimiz şey çıktı ilk bölümden. Uçan ne olabilir? Kite. Kite ne olabilir? Kite, kite, kite. Kite ne olabilir? Kite. Hadi internet. Kite, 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 kite. Uçurtma. Uçan uçurtma ama. Dur, uçurtma. Nasıl? Dur şimdi yünden yapacağım. Kırmızı olsun. Bu da mor olsun. Bir ipi ne olsun? İpi beyaz olsun. Şöyle bir şey. Şöyle. Şöyle. Dur, yapacağız ya, yapacağız. Biraz saçma olabilir ama. Olacak ama. Şu an çok tuhaf şey gibi gözüküyor. Ama mükemmel yapı... Lan zıplama dur. Mükemmel yapı yeteneklerimle ben bu işi becereceğim. Dur. Yanlış mı yaptık? Yo, tamam. Bu ip olacak işte. Hadi abi, zaten bir dakika şu kite ne demek onu aradık. Dur ipi. Bir dakika. Dur. Bu da yanlış oldu. Dur. Abi lütfen. Yapabileceğiz mi? Mükemmel yapı yeteneklerimi konuşturuyorum şu anda. Böyle de olmazsa. Büyük bir ihtimal birinci olamayacağız ama şansımızı deneyelim. Hiç yoktan iyidir. Heh, şimdi bu böyle iyi. Şimdi Şimdi şöyle çıksın yukarı bu biraz. Dur, böyle olmadı, bir dakika. Heh. Buradan da şöyle dur. Bir dakika. Şöyle. Şöyle şöyle. Lütfen abi, lütfen. Yapabiliriz. Biraz şöyle gitsin. Aynen böyle. 2 3 1 2 3. Nasıl yaptık bunu? Kaç blok çıktık? 1 2 3 4 5 6 blok. 2 kaç oldu? 1 2 3 4 hadi. 5 6 6 mı? 1 2 3 4 5 6 tamam. Yanına bir tane. Tamam, sonra da böyle. Hadi abi. Becerebiliriz. Dur ya bir dakika. Bunu nasıl yapabiliriz peki? Bu böyle dur. Dur. Böyle mi? Böyle mi? Dur. Abi durun ya. Yapamadık herhalde biz bunu. Biz bu işi beceremedik. Böyle değişik bir şey olsun ya. Ne fark eder? Böyle olsun. İçi nasıl olsun? İçi de farklı bir renkten olsun. Hadi abi. Lütfen lütfen lütfen. 19 20 hadi. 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 Hop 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 hop. Hadi lütfen. Lütfen. Saniyelerle yarışıyoruz. Hayır. Ha ha oldu. Çok güzel uçurtma olmadı mı beyler? Lütfen bak. Birinci olmazsak ben de hiçbir şey değilim ya. Ne ola hadi. Ha. Bu kiminki? Bu ne lan? Heh. Meh meh olsun. Hiç güzel değil ki oğlum bu. Zaten yere yere birleşmiş lan, ne mehe. Direkt 0 puan. Hiçbir şeye benzemiyor. Benimki daha güzel yani. Her türlü benimki geçer. Bu ne abi? Bu da hiçbir şeye benzemiyor. Kimse yapamamış ki. İnşallah birinci oluruz. Hadi bakalım. Hadi hadi lütfen lütfen. Hadi beyler, benimkine mor.
Charlie Miner. Uuu. Bu da hiç güzel değil. Bu ne abi? Rüzgar yok ki zaten. Rüzgarla uçar anca bu. Hiç güzel değil bunlar. Bunu verin aynen. Aferin. Aferin. Katen ne? Katenara. Katenara vay. Oo bak bu güzel olmuş. Buna bir it's cookie. Cookie nedir lan? It's okay. It's okay iyidir. Hadi bakalım. Bence bu kazanacak ya. Bu uçak yapmış bildiğim bu direkt. Kırmızı. My eyes are bleeding mi diyor. Aynen. Hadi abi. Benimkine gelmedi mi daha? Hatta hiç güzel değil ki bu, direkt kırmızı ver. Direkt yani. Hiçbir şey yapmadım. Hadi abi benimki nerede? Christian, Charlie falan filan. Daha benimki var. Eğer o sıraya göre ise bu da direkt kırmızı. Zaten bu da kırmızı. Renk uyumu. Herkes kırmızı versin, patlatalım şunu. Helal adamsınız. Hiçbir şeye benzememiş ki. Ama benimki güzeldi diyecektim. Bu da iyi değil. O daha güzeldi. Bu zaten uçurtma olmamış ki. Bu yemek ne olmuş bu? Soğan muğan kesmek için altlarına koydukları tahta olmuş bu. Olmamış bu. Kır kır. Bu ne? Aynen bu benimki beyler. Ben veremiyorum tabii ki de. Çok güzel değil mi? Lütfen. Lütfen. Good good. Aynen very good. Lan. Nasıl patlar ya? Az önceki daha kötüydü abi. Ya bırak Allah'ını seversen ya. Al. Sen bu çok mu güzel? Bayrak yapmış bildiğin. Neresi uçurtma bunun? Abi. Tövbe bismillah ya. İnsan yapacağını uçurtma yapsaydın abi. Adam uçurtma demiş. İnsanlı uçurtma dememiş ki. İnsansız hava uçağı da dememiş. Hiçbir şey de. Zaten belliydi ya. Sonuncu olmuşuz ya. Allah aşkına sonuncu olmuşuz. Bırak Allah'ını seversen ya. Kesin arkadaşları kazandırdı. Benimki daha güzeldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük Minecraft videomuzun sonuna geldik. Bu da yeni serimiz olacak. Eğer isterseniz buna devam edebiliriz Minecraft Survival serisi yerine. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.